Herkese merhabalar. İlişkiler video serimiz devam ediyor. Bugün daha çok şunu konuşmak istiyorum. Çiftlerde çok sık görmüş olduğumuz bir durum. Eşim benimle hiç vakit geçirmiyor. Eşim bana hiç vakit ayırmıyor. Sıra arkadaşlarına, ailesine geldiğinde eşim çok güzel, şen şakrak, mutlu. Ama benimleyken eşim hiç mutlu olmuyor. İşte sevdiğim kişi hiç benimle mutlu bir vakit geçirmiyor. O halde ben ne yapayım? Söyleyin bana İrem Hanım, ben değersiz değilim de neyim? Şimdi bu soruyu çok sık alıyorum. Bazen beyler diyor işte arkadaşlarıyla vakit geçirdiğinde hiç sıkıntı yok. Çok rahatlar, gülüyorlar, eğleniyorlar veya sürekli annesine gitmek istiyor. Annesinde hiç sıkıntımız yok. Ama iş bana gelince biz hafta sonu çıkalım gezelim dediğimde bana vaktim yok deniliyor. Veya hemen işte evi temizlemem gerekiyor, görmüyor musun deniliyor. Bazen hanımefendiler söylüyor, diyorlar ki işte İrem Hanım halı sahasında sürekli vakit geçiriyor, sürekli arkadaşlarıyla işte vakit geçiriyor, aynı kafede oturuyor olabilir ama ben benimle vakit geçirmesini istiyorum. Sürekli kendi ailesine gitmemizi istiyor ama iş bana gelince sürekli işim var, benim işim yoğun, çok yorgunum, görmüyor musun diyor, şikayet ediyor deniliyor. Şöyle bir gerçek var. Bu ilişki videosu ama tüm ilişkilerinizi bir gözden geçirmenizi istiyorum. İlişki deyince akla sadece duygusal bir bağ gelmemeli. Bizim ailemiz var. Ailemizle kurduğumuz ilişki, çocuklarımızla kurduğumuz ilişki, iş arkadaşlarımızla kurduğumuz ilişki, diğer sosyal hayatımızda kurduğumuz arkadaşlıklarımızla olan ilişkimiz veya eşimizle olan ilişkimiz veya kendimizle olan kurduğumuz ilişki. Şimdi tüm bu ilişkilerimize baktığımızda bizim bunlara hem emek vermemiz gerekiyor hem de kurduğumuz ilişkilerle vakit geçirmemiz gerekiyor. Ki o duygudaşlığımız artsın, bağımız kuvvetlensin, daha çok, daha kuvvetli, daha sağlıklı bir ilişki geçirelim. İlişkimizin ömrü uzasın. Şimdi ama biz eğer eşimize diyorsak ya biz zaten eşiz, hani ben seni seviyorum, işte vakti zamanında sana söyledim, tekrar tekrar söylememe, vakit geçirmemize gerek mi var diyorsanız eğer, burada bir değersizlik var. Şimdi bu durum karşınızdaki kişinin hissetmiş olduğu geçmişten gelen değersizlik inancıyla ilgili olabilir. Ama sizin değer vermeyişiniz veya aslında iç dünyanızda çok sevip o değeri gösteremeyişinizle de ilgili olabilir. Bu yüzden benim çiftlerime daha önceki videolarda da söylemiş olduğum bir ödevim var. Haftada bir gününüzü muhakkak birbirinize ayırın. Yani bu tamamen bir gün değil. Örnek veriyorum, pazar günleri kahvaltıya çıkın. Pazar günü akşamı işte çıkın bir yürüyüşe ya da işte bir çay kahve içmeye bir yere gidin. Ama ya da evde sinema günü yapın, evde oyun oynama günü yapın. Ama muhakkak birbirinize ayırdığınız bir zaman dilimi olsun. Böyle olduğunda ne oluyor? Ya evet, eşim halı sahaya gidiyor ama olsun, haftada bir gün muhakkak benimle vakit geçiriyor.
Ya evet, eşim işte arkadaşlarıyla çok vakit geçiriyor ya da annesine gitmeye can atıyor ama benimle de vakit geçiriyor. Ben de onun için değerliyim. Yani burada bir güven bağı oluşuyor ve kişi o eksik kaldığı anlarda ya da kuşkuya düştüğü zamanlarda kendisini o güvendiği durumla birlikte tekrardan o ilişkideki bağını kuvvetlendirebilecek pozisyona ulaştırabiliyor. Şimdi bununla birlikte lütfen şunu da unutmayın. İlişkinizde sürekli her daim böyle dip dibe, işte sarmaş dolaş, sürekli yan yana, kol kola, omuz omuza olmayacaksınız. Yani demek istiyorum ki ilişkinizde ilişki kurduğunuz kişi, partneriniz başkalarıyla da iletişim kurmaya devam edecek. Arkadaşları olacak, ailesine vakit geçirecek, iş ortamı varsa iş ortamındaki arkadaşlarıyla da ekstra görüşmek isteyecek. Ama bu demek değildir ki sizi sevmiyor, sizinle beraber olmak istemiyor. Sadece sizin dışınızda da bir hayatının var olduğunu gösteren bir durum bu. Bu noktalarda da eğer eşiniz size artık vakit geçiriyorsa, vakit ayırıyorsa bu noktada daha fazla eşinizin üstüne gitmeyin. Hatta burada şunu yapabilirsiniz. Siz de önce kendinize vakit ayırın, ardından kendi sosyal hayatınızı veya aile hayatınızın o bağlarını bir önce sorgulayın. Sonrasında da kuvvetlendirmeniz gereken noktalar varsa bu bağlarınızı kuvvetlendirmeye çalışın. Çünkü siz evet evlerinizi birleştirdiniz, yataklarınızı birleştirdiniz, hayatınızı birleştirip hayat arkadaşı oldunuz. Ama hayat arkadaşı olmak demek sadece hayatınızda ya da sadece dünyada ikiniz varsınız demek değil. Bu yüzden dışarıda kendi hayatınızın varlığını unutmadan birbirinize vakit geçirerek ama en önemlisi de önce kendinizle vakit geçirmeyi öğrenerek birbirinize vermiş olduğunuz değere değer katın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu böyle küçük bir video oldu. Yine tekrardan danışanlarımla olan diyaloglarımızdan esinlenerek sizlerle de paylaşmak istediğim bir video oldu. O yüzden bu dediklerimi de asla unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiysen bu serinin devamı gelecek. Bunu sakın unutma ve unutmayıp YouTube kanalıma abone ol. O zile basıp bildirim tuşunu aç ki diğer videolardan da hemen haberdar olabil. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kal ve diğer videoya kadar Allah'a emanet ol. Hoşça kal.